Artuk Bey'im, Ertuğrul Bey'imden haber vardır.
Ana.
Kızım endişe etme. O ciğeri beş akçe etmez soysuza söylenecek bir çift lafım vardır.
Ana endişe etme dersin de Noyan ortalıkta elini kolunu sallaya sallaya dolaşır. Nasıl endişe etmem?
Sen merak etme. Keşke karşımıza çıksa da belasını bulsa.
Hayme Hatun, Halime Sultan,
Artuk Bey.
Ertuğrul Bey'imden haber gelmiştir. Şehzade Yiğit de, beyim de iyidir çok şükür. Alpleriyle emniyettedirler. Bilesiniz istemiştir.
Çok şükür. Çok şükür. Emir Saadettin'le konuşmanın vakti geldi kızım. Hadi Allah'a emanet olun.
Sen de ana. Selcan. Ertuğrul'la Yiğit emniyettelermiş. Çok şükür Halime. Çok şükür. Selcan. Kardeşim. İnşallah Tuğtekin Bey Gökçe'yi sağ salim obaya getirecek. İnşallah Halime Sultan. İnşallah.
Ahmaksın Sungur Tekin. Ahmak. Köpeğin seni kullandığını anlayamayacak kadar ahmaksın.